Kadıköy Fikirtepe'de gayrimenkul yatırımı yapılır mı sorusu geçen gün doktorumun bana sorduğu soruydu. Sorunun cevabını verirken Fikirtepe özelinde bazı ipuçları versem de genelde yatırımda dikkat edilmesi gereken ipuçlarını bulacaksınız. Lütfen notunuzu almayı unutmayın. En önemli ipucu doğru lokasyonun doğru noktasında, doğru fiyata, doğru projede seçiminizi yapmaya odaklanmalısınız. Bu anlamda Fikirtepe'ye yatırım yapılır mı? Evet, yapılır. Ancak Fikirtepe'nin her yerine değil tabii ki. İşte dikkat etmeniz gereken 5 önemli ipucu. Bunlardan birincisi seçtiğiniz taşınmazın kentsel dönüşümün hangi etabında olduğu çok önemli. Çünkü hala bitmemiş blok ve etaplar var. O yüzden o bloklarda bence risk ve bekleme süresi çok yüksek. İkincisi proje firmasının geçmişi. Teslim performansı yüksek olan firmalar bölgede daha fazla güven sunmaktalar. Üçüncüsü metrekare birim fiyatı. Yapılacak olanlar, bitmiş olanların metrekare birim fiyatlarını alacağınız taşınmazın metrekare birim fiyatıyla karşılaştırın. Dördüncüsü mülkün kiralanabilir ve satılabilir kabiliyeti. Yani Fikirtepe'nin neresinde ne aldığınızın şerefiyesini değerlendirebiliyor olmanız çok önemli. Beşincisi ise ulaşım akslarına yakınlık. Metro ve metrobüs bağlantılarına yakın olan bloklardaki taşınmazlar her zaman için bir tık daha önde, daha kıymetli olacaktır. Unutmayın. Özetle Fikirtepe doğru okunduğunda yatırım anlamında potansiyeli olan bir bölge. Ancak yatırımcı olarak orta vadede bekleme tahammülünüz varsa doğru proje seçimiyle güzel sonuçlar alma olasılığınız yüksek olacaktır. Farklı sorularınız varsa yorumlara lütfen yazın ya da benimle iletişime geçin. Teşekkürler.